Şimdi eee diğer bir suali var. Banyolarda eee şeffaf kabinler var. E, dışarıdan görülüyor. Çok şeffafsa can gibi saydamsa camsa, mesela o, o caiz değil. Ama eee buzlu, buzlu camsa ve de cam değil de öbürüsüdür. E, ne yani Gölgeli. Evet. evet. Yani, plastik tamam. gibi bir şey de olabilir. Ha içeride birisi var ama yani vücudu net gözükmüyor. Yo, o caiz olur. zaten. Silüet gözüküyor. O, o caizdir. Efendim ee, cam var ama buharlaşmış dışarıdan görünmüyor. Kurtarır mı? Kurtarır da yani dışarıdan gelen serinlikte o buhar kaybolabilir. <laughs> Ona güvenilmez diyorsunuz. Ona güvenilmez. Ee, ve ee, daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.